Ee, babam. Sen... <coughs> Efendim aşkım. <coughs> Ben mi neredeyim? <coughs> Merve'lerdeyim. Ee, yok o sizin yalandı. Ee, Ali'lerdeyim, Ali, Ali. Ee, evet, hastaydım burada kaldım. Ali bırakmadı. <coughs> Evet canım. Tamam, akşam konuşuruz. Öpüyorum canım. Bay bay. Tamam, bay bay.
Erkek haklı, bu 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 erkek haklı, erkek haklı, bu bu erkek haklı, erkek haklı.
Efendim. E- efendim aşkım. E, telefon e, duymamışım, çocuklardaydı. E, Evet evet e, bir toplantıya gireceğim de. Yedim ben yemeğimi yedim. Akşam Reyna'ya gideriz. Tamam canım, niye gitmeyelim ki Reyna'ya, gidelim. Gidelim. Oradan da e, sushi yemeye. Hı hı. Tabii tabii. Ben de o Hollywood'u özellikle çok seviyorum, evet. Tamam aşkım. Ben o zaman işlerim bitsin şey yapayım, seni arayayım. Arabada da zaten ufak bir sorun var. E, diye öbür arabayla geleceğim. Tamam hayatım. Tamam. Ben de seni. Ben de seni öpüyorum, öpüyorum.
Erkek haklı, bu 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 erkek haklı, erkek haklı, bu bu erkek haklı, erkek haklı.
Oğlum geçen gün okuldan çıktım. Metroya bindim.
Hı.
Çaprazında bir tane hatun.
Evet.
Bak biliyorsun benim ağzımdan öyle güzel hatun lafı duyamazsın.
Yani.
Kız çok güzeldi oğlum.
Harbi mi?
Yeminle.
Ee?
Ben bunu hafiften kesmeceye başladım.
Ha, kesiş.
Lan bir baktım kız bana bakıyor.
Ee?
Hemen çevirdim kafayı.
Bak.
Böyle ilgilenmiyormuş ayaklarımı yapıyorum.
Sen de biliyorsun ha Allah.
Herhalde lan bizim işimiz bu.
Hayırlı işler. Ee?
Oğlum çevirdim kafayı falan, ilgilenmemeye çalışıyorum kızla. Ya bir baktım kız bana kilitlenmiş, beni izliyor resmen.
Vay, yakışıklı adamsın tabii. Buldu tabii. Değil mi?
Yani kardeşim orası öyle.
Ee, ee?
Bir sonraki durakta yanımdaki dayı kalktı.
Bak.
Kız fırladı geldi oturdu yanıma.
Hadi canım.
Tanışabilir miyiz dedi.
Yok artık.
Dedim tanışırız.
Ee?
Başladı sohbet.
Ha.
Yok işte nerede okuyorsun, ne yapıyorsun, ne seviyorsun, ne sevmiyorsun falan filan.
İnceden inceden.
Aynen öyle devam ediyoruz yolculuğa.
Ee?
Sen dedi nerede ineceksin?
Ha.
Ben son durakta ineceğim dedim. Ben de orada iniyorum dedim.
Harbi mi?
Evi bir tarif etti bizim iki sokak öte lan.
Buraya mı getirdin?
Aynen öyle.
Ee?
Ben dedim eve bırakayım sizi, bu saatte tek gitmek olmaz.
Aa,
Eve kadar götürdüm abi kızı.
yavaş yavaş. Ee?
Dedi ki buraya geldin madem gel sana bir kahve ikram edeyim.
Hadi canım.
Tabii dedim. Hemen fırladım çıktım yukarıya.
Ee?
Beni salona buyur etti. Dedi ki ben içeriye gideyim üstüme rahat bir şeyler giyeyim geleyim sen bekle.
Ee? Vay.
Aynen.
Ay.
Ben bekliyorum.
Ee?
Kız içeride.
Ee?
İşte üstüne rahat bir şeyler giyip gelecek.
Tamam sonra?
Ben bir heyecan bekliyorum salonda oğlum. Görmen lazım ya.
Tamam oğlum sonra.
İşte kız içeride.
Tamam sonra lan.
Sonra ben uyandım abi.
Uyandım.
Ha rüyaymış.
Uyan. Puh! Allah. Ha. Nerede kal?